Arkadaşlar merhaba. Sizler videoyu beğenip kanala abone olurken ben de çok bekletmeden hikayemize başlıyorum. Birkaç gün boyunca evde tek başıma kalacaktım. Bu yüzden sabah kahvemi içerken biraz olsun evdeki boşluğu doldurmak için özellikle dışarıdan bir şeyler yapmak istedim. Fakat o sırada komşum Erol kapıma geldi. Erol apartmanda tek başına yaşayan bir adamdı. Kendisini sık sık görürdüm. Bazen merhabalaşır, bazen de yalnızca göz göze gelir ve kısa bir selamlaşma ile yollarımıza devam ederdik. Ama bugün farklıydı. Kapımı çaldığında yüzünde alışık olduğum o soğuk ifadenin yerine bir parça ilgi ve samimiyet vardı. "Günaydın Canan Hanım. Şu filtre kahvenin nasıl kullanıldığını bilemiyorum. Eğer yardımcı olursanız çok sevinirim" dedi. Bir anda hafif bir huzursuzluk hissettim. Ama aslında yalnızlık o kadar içimi kemiriyordu ki ona hayır demek zor geldi. "Tabii buyurun" dedim. Erol içeri girdi. Üzerinde her zamanki spor kıyafetleri vardı ama bu kez yüzündeki gülümseme normalden daha belirgindi. O an bir şeylerin farklı olacağını hissetmiştim. Biraz sohbet ettik, gündelik şeylerden konuştuk. İş, apartman sorunları, hava durumu. Ancak her geçen dakika ikimiz de bir şeyler fark ediyorduk. Erol kahvesini içtikten sonra sohbeti sürdürmek için oturduğu koltukta bir şeyler anlatıyordu. Gözleri daha sıcak ve samimi bakıyordu. İçimdeki garip ama bir o kadar da çekici his bana doğru bir şeyler söylemeye çalışıyordu. Erol'un gözleri söylediklerinden çok daha fazlasını anlatıyordu. İçimdeki huzursuzluk ve merak birbirine karıştı. Erol bir adım daha yaklaştı ama acele etmeden sadece sessizce aramızdaki boşluğu doldurdu. Bir an sessizlik arasında nefesimi tuttum ve sadece Erol'un sesiyle yankılanan anı hissettim. Bunlar herhangi bir yanlış anlamayı tetiklemeden sadece kalp atışlarını duyduğum bir anıydı. Ve o anın kalbimde bıraktığı etkisi sözcüklerle anlatılamazdı. Bir şekilde birbirimizi daha yakından hissediyorduk. Ama bu yakınlık sadece duygusal bir bağdan ibaretti. Bundan sonra, yani bir müddet sonra öylece oturduk bir şey söylemeden. Aramızdaki sözsüz anlaşmalar yapıyorduk sanki. Bu yakınlık sadece bir tesadüf müydü yoksa başka bir şey mi vardı? O anı kelimelerle anlatmak zordu. Bu sessiz ama anlamlı an aramızdaki gerçek bağın temelini atıyordu.
Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.